8. sırada bizleri Shuri karşılıyor. Shuri, şok istifleri üzerine kurulu güvenli ve hesaplı bir oyun sunar. Kritik takviyelerinde pasif şok yükleri birikir. Doğru anda bu yükleri patlatmak blok üstünden bile rakibi eritir. Ağır saldırı vuruşları ve özel saldırı iki sinerjisi hem güvenlik hem de büyük patlama sağlar. Kalkanlı ya da sersemletme başlık karolarda bile iş üretir. Çünkü temas zorunluluğunu azaltan aralıklar yaratır. Uzun savaşta kontrollü büyüyen hasar risk almadan ilerleme imkanı verir. Savunma tarafında da sinir bozucu olabilir ama hücumda asıl gücü istifleri sakin sakin inşa edip tek hamlede defteri kapatmasıdır. Stabil, tekrar edilebilir ve karo seçmeyen bir teknoloji çözümüdür.